Kritik bir şey söyleyeyim mesela. Türkiye'de bir milliyetçilik durumu var değil mi? Sadece Türkler içinde değil, Kürtler içinde var bu.
Mesela.
Farklı topluluklar içinde var. Türkiye'de adam gibi bak içeriden milliyetçilik çalışan kaç Marksist var? Türkiye'de kaç Türkolog Marksist var? Ben bir tane tanıyorum sadece. O da Ozan Giray Şahin. Bu adamdan 100 tane olsaydı biz çok farklı bir yerde olurduk. Tarih konusundaki belirleyiciliğimiz çok farklı olurdu. Retorik anlamda konuştuğumuz zaman kendi konuşmacılarımızın disiplin çeşitliliği, örnek verecekleri şeyler artardı. Daha da etkili konuşurlardı. Fakat sadece şunu yapıyoruz. Sovyetler Birliği tarihi, dünya sadece modern dönemden başlıyormuş gibi. Sadece Engels ve Marx'tan başlayan bir tarih. 1800'lerin gerisi yok. Ne Roma tarihi biliyor, ne antik bronz çağı tarihi biliyor, ne Orta Asya'yı bilir, ne Uzak Doğu'yu bilir. Bu ciddi bir sıkıntı ve bu konuda merak da yok. Mesela Mezoamerika tarihi bilen kaç Marksist gördün? Oturup gerçekten de oradaki İnkaları, Mayaları, Aztekleri inceleyen. Mesela inceleseler zaten şunu görecekler. İnkalar devasa bir yapıyı kolektif bir ekonomiyle idare ediyorlar. Kamusal bir ekonomiyle idare ediyorlar. Mesela örnek verebileceğin tonla şeyden biri. Hindistan'daki Mohenjo-Daro kültürünü bilse kocaman bir komünel yaşayan, neredeyse sosyalizan diyebileceğim bir üretim sistemi ilk uygarlıklardan birinin kurulduğunu görecek. Üstelik bunların kanalizasyon sistemleri, kent yapıları falan var. Ya düşünsene bak örnek verebileceğin şeyleri.
Bir tek Kevin Anderson var. O da Türkiye'ye gelmedi. Yani şöyle bir sorunumuz var.
Ya George Thompson da var.
İlgimizi çekmeyen konuları da Türkiye'ye getirmiyoruz bu arada.
Evet, bunlar var zaten bu arada. Daha önce bak ben şeyden okumuştum. Celal Şengör'ün kendi biyografisi şundan bahsediyor. Ben diyor Marksistleri böyle küçümsüyordum Türkiye'de falan. Almanya'ya gittim diyor. Orada bir profesör geldi karşıma. Adamın jeoloji ve diyalektik materyalizm de kitabı var. Dumur oldum diyor. Bak Celal Şengör bile nasıl dumur olduğundan bahsediyor aslında bu anlamda. Ama sen ne yapıyorsun? Bu alanları, yani pozitif bilimle ilişkili Marksizmi, sosyal bilimlerin diğer disiplinleriyle ilişkili alanları, felsefeyi özellikle ve spor, gündelik kültür, popüler kültür alanlarını, bunları komple yadsıyorsun. Ya Troçki'nin gündelik yaşam kitabı var ya. Sovyetler Birliği'ne doğrudan gündelik yaşam üstüne düşünüyor mesela. Ya bu kadın sorunu gündelik hayatta nasıl çözeriz? Alkol sorunu, işte eğlence sorunu falan. Buralara da eğilmiyorsun ki sen. Kaç tane hobisi var abi sosyalist adamın? Marksistin kaç hobisi var? Ben bir tane yakın dövüş kursuna giden adam görünce alnından öpüyorum ya Marksistlerden. Satranç mı oynuyor mesela bu adam? Bu adam kano mu yapıyor? Kayaking mi yapıyor? Bunların olması gerekiyor. Bu sadece tek anlamda tekil bir okuma yapıyorlar değil. Hayatları tekil abi.
Hiçbir şey değil. Halı saha yapın abi.
Arkadaşları da sosyalist. Bak ben gurur duyuyorum abi. Kadıköy'den sosyalist arkadaşım yok ya. Bu sadece Kadıköy özelinde bir şey değil. Küçük alanlara sıkışmış sol kültürden uzak duruyorum. Tamam mı? Küçük alana sıkışmış kendini tekrar eden bir solcu yerine giderim mahallede biraz daha şey yapan, yani kendi ne bileyim kişisel disiplini olan bir sağcı bulup onunla arkadaş olup onu ikna etmeye çalışırım ki arkadaşlarımın çoğunluğu böyle. Ya bu tiplerin içinde kaldığın sürece bir kimlik hareketi gibi kalıyorsun ve buradan çıkman mümkün değil ve kimseyi ikna edemezsin. Kusura bakmayın.
İşte bu.